Efendim sizi tanıtırken Türkiye Bilişim Derneği. Önce başkan yaptım, hemen düzelttim. Genel sekreterliğini üstlendiniz bu dernek.
Aslında sadece yönetim kurulu üyesiyim.
Öyle mi? Ben öyle bir olsun, fark etmez. Çünkü genel sekreter olsun, başkan olsun, her biri de yine yönetim kurulu üyesi sonuç olarak. Evet efendim, sizin derneğin özellikleri neler? Ve ne zaman kuruldu, hedefiniz nedir?
Türkiye Bilişim Derneği 1971 yılında akademisyen kökenli bir avuç bilişimci tarafından kuruldu ki başlarında da Profesör Doktor Aydın Köksal var.
Evet.
Bugün nasıl bilgisayar diyoruz, hocam az önce yazılım dedi. Bu sözcükleri Türkçe'ye kazandıran kişidir Aydın Bey.
Evet.
Bunun gibi birçok sözcük gene Türkçe'ye Aydın Bey tarafından donanım sözcüğü gibi, yazılım sözcüğü gibi, işlemci sözcüğü gibi bu sözcüklerin hepsi Aydın Bey tarafından ve bilişim sözcüğü aynı şekilde Aydın Bey tarafından Türkçemize kazanılmış sözcüklerdir.
Kazandırılmış. Evet.
1971 yılında bir avuç bilişime gönül veren tarafından kurulan, şu anda da 10.000 civarında üyesi olan bir sivil toplum örgütüyüz. Kamu yararına çalışan, Bakanlar Kurulu kararıyla kamu yararına çalışan dernek statüsündeyiz. Ankara, İstanbul, İzmir, Eskişehir, Samsun ve Antalya'da şubelerimiz var. Temel amacımız Türkiye'de bilişim konusundaki bilgi birikiminin arttırılması. Bilişimin ya da bilgisayarların sadece araç olarak kullanılmasının ötesinde üretim aracı olarak da kullanılması, fikir üretimi, yazılım üretimi konularında daha etkin bir ülke olmamızın sağlanması. Temel amacımız bu. Bu amaçla da faaliyetlerimizi gerçekleştiriyoruz şubelerimiz kanalıyla da. Farklı çalışma gruplarımız var.
Evet. Evet.
Çalışma gruplarımız her sene değişik yerlerde toplantılar yaparak raporlar üretiyorlar. Özellikle kamu için aydınlatıcı olabilecek raporlar üretiyorlar. Bu raporlar artık adedi de çok arttı.
Evet.
Geriye dönüp baktığınız zaman bir ansiklopedi boyutuna yaklaştı.
Ne mutlu.
Tabii ansiklopedi boyutu deyince eskiden cilt cilt oluyordu. Şimdi CD'lere sığıyor biliyorsunuz. Bu dokümanlar açıkçası devletin çeşitli kademeleri tarafından kullanılmakla birlikte özel sektörde bu dokümanların bir kısmını okuyup evet bu tip yatırımlar yapacaksak nasıl yaparız bu yatırım? Bilişim konusunda ilerleme sağlayacaksak hangi adımlar atacağız? Ya da diğer ülkelerde neler oluyor? Yeni teknolojiler nasıl geliyor? Türkiye'ye bunun yansıması nasıl oluyor? Geç mi geliyor?